Zikre ve istiğfara devam etmen gerekir. Şayet istiğfar günahtan sonra olursa onu mahvederek giderir. Taat ve ihsandan sonra olursa o nur üstüne nur, sevinç üzerine sevinçtir. Zikir düşünceyi toplar ve saflaştırır. Zikir ve istiğfardan usandığın vakit düşünerek, tefekkür ederek, tazim ve tenzih ile tertil üzere Kur'an okumaya yönel. Dilek ayeti geldiğinde dilek dile. Korku ve azap ayetinde kork, yakar ve ibret al. Çünkü Kur'an kendisindeki manaların çeşitli olmasından dolayı okuyanı usandırmaz.